İnci Küpeli Kız, Hollandalı ressam Johannes Vermeer'in bin altı yüz altmış beş civarında yaptığı ünlü eseridir. Kuzey'in Mona Lisa'sı olarak anılan bu tablo, sade ama etkileyici bir portredir. Modelin kimliği bilinmemekle birlikte Vermeer'in kızı veya bir hizmetçisi olabileceği düşünülür. Ancak bu belirsizlik tabloyu daha da gizemli kılar. Tabloda genç kız inci küpesiyle dikkat çekerken yüzündeki melankolik ama çekici ifade izleyiciyi büyüler. Arka planın siyah olması figürü ve renklerin canlılığını ön plana çıkarır. Özellikle mavi sarık ve sarı ceket, Vermeer'in ışığı ve renkleri ustalıkla kullandığını gösterir. Tablo, on dokuzuncu yüzyıla kadar neredeyse unutulmuştu. bin sekiz yüz seksen birde yeniden keşfedilip günümüzde Hollanda'daki Mauritshuis Müzesi'nde sergilenmektedir. Sanat dünyasında sadeliğiyle derin bir etki bırakması ve gizemiyle sürekli ilgi çekmesiyle öne çıkar.